Hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün sizlerle beraber tavuk farmı yapacağız. Genel olarak bizlere bu malzemeler lazım. Bunu zaten daha öncesinde de yapmıştım. Buraya da yapayım dedim. Hani et sıkıntım olmaması için. Buraya bir tane sandık koyuyoruz dostlarım. Ondan sonra bir tane de huni koyuyoruz. İki tane pürüzsüz taş koyuyorsunuz. Bir tane daha koyuyorsunuz. Yan taraflara dostlarım cam. Bu tarafa dostlarım cam koyuyorsunuz iki tane. Ama ben şey almayı unutmuşum. Yana tuzak kapısı almayı unutmuşum. Hemen bir saniye tuzak kapısı alıp geri geliyorum. Evet dostlarım, hemen geri geldim, kusura bakmayın. Aldım. Şimdi neredeydi onlar? Yukarıda. 10 tane aldım çünkü galiba bir yerde daha lazım olacaktı. Yukarıya bakarak dostlarım. Bir tanesini de buraya koyarak fark etmez. Koyun. Ama benim size tavsiyem bunları yukarıya doğru bakarak koymanız. Yani bu şekilde koymanızı tavsiye ediyorum ben sizlere. Aynısını buraya da yapıyoruz. Şöyle kapatalım burayı da. Şimdi bu içerideki zaten destek bloğuydu. Bu kırılacak. Camları kırmadan. Güzel. Buraya bunu koyuyoruz dostlarım. Sana şimdilik ihtiyacım yok. Dağıtıcıyı alıyoruz. Koyuyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz da ben hepsini önce yapmayaydım daha iyiydi. Seni geri alayım bir. Seni de. Şimdi bir yukarı çıktık. Eğilerek dostlarım buraya pürüzsüz taş basamak koyuyoruz. Buraya da eğilip aynısını koyuyoruz. Ondan sonrasında dostlarım buraya lav atıyoruz. Tam bu alana lav koyuyorsunuz. Ondan sonrasında size yeniden pürüzsüz taş basamak lazım olacak. Dikkatli koymanızı tavsiye ederim. Güzel. Burayı kırıyorsunuz. Artık ilk yer tamam. Şimdi arka tarafına geçiyoruz. Asıl sistem tarafına. Buraya dostlarım bir tanecik huni koyuyorsunuz. Bu şekilde olacak. Ondan sonrasında yan taraflarına bu meşe tuzak kapılarından koyuyorsunuz. Ama onun için ilk başta içeriye bir destek bloğu koyun. Şöyle, hatta şöyle değil de bir saniye. Seni bir kırayım. Buraya. Böyle. Böyle. Ve böyle. Sonrasında içerideki destek bloğunu kırın dostlarım. Dağıtıcı bunu bana geri versin. Güzel. Ondan sonrasında dostlarım üste çıkmamız gerekiyor.
Çıkmamız gerekiyor da tabii benim gibi çıkmayın yani, siz çıkın. Ben çıkıyorum, geri düşüyorum. Cam lazımdı. 4 tane, tamam, cam zaten yeterli. Doğru almışım. Camları yanlış koymamam lazım o yüzden. Buraya bir cam koyuyorsunuz dostlarım. Buraya bir cam. Buraya bir cam. Buraya bir cam. Buraya tavuklar gelecek dostlarım. Yumurtlayacak işte. Şuradaki dağıtıcıdan buraya atılacaklar falan. Şimdi tavuk getirme sırasına geldi olay. Tavukları da getirmek için dostlarım yan taraflara destek bloğu koyun. Yani şuralara destek bloğu koyun. Oraya da şey koyun. Tavuklar gelir. Şimdi ben tavukları da getireceğim. Birazcık sistemden bahsedeyim. Dostlarım tavuklar burada. Tavukları buradan besleyin. Tavuklar buraya yumurtlayacak. Yumurtalar buradan dağıtıcıya gelecek. Arkaya hatta yana diğer sistemi yapmayı unutmayalım biz. 1, 2, 3. Dostlarım şöyle. Buralarda kırın. Daha doğrusu. Redstone karşılaştırıcıyı dostlarım böyle koyuyorsunuz. Sonrasında redstone yenileyiciyi de böyle koyuyorsunuz. Redstone tozlarıyla bunları böyle çekiyorsunuz. Böyle, böyle, böyle. Redstone yenileyiciyi de buraya koydunuz mu artık farm tamamen çalışıyor. Dışını kapatabilirsiniz bu arada. Da keşke ben bunu bir blok yana yapaydım. Yani böyle bir görüntüsü biraz kötü oluyor. Etrafını kapatmayı düşünüyordum ben. Neyse onu gerekirse video dışı bir ileri alırım. Gerekirse de böyle kalır. İşte dediğim gibi yani dağıtıcıya gelecek. Dağıtıcı buraya atacak. Burada yumurtalardan yavru tavuk çıkacak. Büyüyecek. Lavda yanıp buraya hem eti hem de tüyü gelecek. Şimdi akşam oldu. Bir de yağmur da yağıyor. Ben bir gideyim uyuyayım. Ama yine de şimdi hava durumunu bir kapatalım. Açık. Tamam. Şimdi uyuyayım. Ondan sonrasında yarın da tavukları getiririm. Uyuyamıyoruz şu an. Tabii daha tam gece değil. Buradan yani bakınca diğer farmların etrafı kapalı biraz daha güzel dururken bu tam böyle kötü duruyor yani. O yüzden onu ben dış tarafını kapatmak istiyordum da şimdi bizim bambu farmı ile bildiğiniz birleşiyor. Yani bir tane daha blok koyarsam birleşmiş farm olacak ama bu çok sıkıntı olmaz. Mecburen değiştireceğiz çünkü. Etrafta creeper falan var mı? Yok. O zaman dostlarım ben bir videoyu keseyim. Şuraya bir 5-10 tane tavuk getireyim. Ondan sonrasında kaydı yeniden açarım. Çünkü uzun sürecek belli. Evet dostlarım geri geldim. Bir şekilde de olsa tavukları oraya koymayı başardım. Gördüğünüz gibi tavuklar, dur. Buradan göremezsiniz tabi. Tavuklar gördüğünüz gibi buradalar. Bunu açınca galiba Bunu açınca çıkabiliyorlarmış. Bu kötü oldu. Kaç tane? Daha tavuğum var da. Durduk yere dışarısı hepsi tavuk oldu ya. Bütün tavukları ben oraya zar zor sokmuştum. Niye çıkıyorsun lan dışarı? Bunları yeniden oraya sokmak uzun sürecek. Keşke öyle bir şey yapmasaydım. Ha bunu ben çıkmıyor diye biliyordum ya. Çıkabiliyor. Ha pardon. Doğru. Buranın alt tarafına da yarım blok koyulacaktı. Ben onu unuttum ya. Ben eve gidip bir tane yarım blok alıyorum. O çünkü biliyordum ya öyle bir şey olmadığını. O alt tarafa yarım blok koymayı unuttum. Acilen şimdi bana bir tane yarım blok lazım.
Odunluk burası mıydı? Ver şunu. Şimdi o bütün tavukları oradan çıkart, geri koy falan birazcık uzun sürecek ama neyse, yapacak artık bir şey yok. Şöyle yapalım. Nerede? Senden. Sen değil. Sen. Biliyor musun, bir tane bile yeterli olur şu an. Şimdi o tavukların hepsini oraya yeniden geri sokmamız gerekiyor. Hatta geri dönüyorum. Çünkü bir tane de tuzak kapısı yaparsam oraya daha rahat koyarım. Ah, ben böyle bir hata nasıl yaptım ya? Siz böyle yapmayın dostlarım. Oraya bir tane şey gelecek. Oraya da yarım huni gelecek. Ben onu koymayı unuttum. Sizler de çıkın hadi, çık çık çık. Çık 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 çık. Gel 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 gel. Tamam, güzel. Şimdi bu tarafı doğru da eğilerek buraya huni koymamız gerekiyor. Huni değil, yarım blok koymamız gerekiyor. Şimdi buraya benim bunların yeniden çıkabilmesi için bir düzene kurmam gerekiyor. Onu da böyle bir şekilde kuracağım. Bunlar buraya gelecekler dostlarım. Buradan da aşağı düşmeden buraya gelecekler. Ben de buraya bunu koyduğum için düşecekler. Şimdi birkaç tane tavuk toplayalım. Tavuklar gelin bakalım. Elimde yem var şu an. Gelsenize. Sizler de gelin. Dibinizdeyim. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkamda güzelce bir tavuk var. Şuraya gelin. Biraz bu tavukların hepsi bir gelsin. Yavaş yavaş çıkın yukarı dostlarım. Tavuklar zaten sizi takip edecektir. Tam burada bekleyin. Gelen tavuk aşağı düşecek. Bu kadar. Yani ben tavukları etrafta bulmaktır, odur budur uğraştım. Siz böyle yapın. Direkt gördüğünüz gibi bütün tavuklar aşağı düştü işte. Bu kadar basit ya. Çok zeki hayvanlarsınız siz. Aferin sizlere. Gel hadi sen de gel. Evet. Bekle ben bir havayı açık yapayım da. Baksana birbirinizi ittiriyorsunuz ya. Gel. Son bir tane daha gelecek galiba, o da gelsin. Sen de düş. Aferin. Bak yapmanız gereken şey bu kadar basit. Hadi sizlerin üstünü kapatayım da. Artık bunlar burada bizi yumurtlayacaklar. Ve artık o bloğu açtığımızda onlar düşmeyecek aşağı. Biraz etrafa tavuklar saçıldı ama neyse. Çok fazla tavuk olduğu için dokunmayacağım. Evet, artık çıkamazlar. Aynısı bunun için de geçerli. Artık kaçtığımızda bunlar da çıkamaz. Şimdi size buraya dostlarım bunlar yumurtladığında bir tane civciv çıkıyor. Mesela bir tane çıkmış şuraya. Bakın bunu besliyorsunuz. Büyüyebileceğime bakın büyüdü. Şimdi o yanıp öldü. Eti buraya geldi. Buraya bu arada tavuğun tüyü falan da geliyor. Basit ve mantığını anlayabileceğiniz mesela bir tane daha iyi tavuk doğdu şimdi. Bunlar buraya yumurtluyor. Yumurtlarını dağıtıcı otomatik bir şekilde atıyor. Tabi bunların yumurtlaması lazım. Onun için de uzun süre oyunda ya tamamen otomatik bir farm aslında. Oyunda kaldığınız süreçte bu farm sizin için çalışır. Zamanla. Orada tabii şimdi tavuk biraz var. Ya, daha yeni oldu. Az önce farm yaptım. Tavukları da zaten dışarı kaçırmasaydım daha iyi olacaktı.
Evet, şimdi gidelim. O farm yavaş yavaş kendi kendine çalışacak. Ve bize yün verecek. Yün diyorum pardon. Tüy ve tavuk eti verecek. Sen ne istiyorsun burada küçük? Mesela bir tane daha attı. Kaç tane oldu? Hala bir tane var. Yani bu kadar aslında basit bir farm. Umarım farmı size güzel bir şekilde anlatabilmişsimdir. Siz de anlayabilmişsinizdir diye düşünüyorum. Bugünkü videom bu kadardı dostlarım. Videomu beğenseniz arkadaşlar gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.